Dondurma da güzel mi?
Burada dondurmanın kokusunu alıyorum. Ay bu çocuk dondurma yiyor. Tam da canım çekmişti. Hey çocuk, bana da dondurma versene. Ben HAGY WAGİ dondurmanı almaya geldim.
Dondurmamı alma.
Birazcık versen ne olacak sanki, bitmez ya.
Yok.
Bak seni korkuturum. Çabuk ver dondurma. Hadi ver dondurma. Kaçma, gel buraya, kaçma.
Anneanne, anneanne.
Ne oldu Hulusi?
HAGY WAGİ geldi.
HAGY WAGİ mi geldi? Biz onu kovmuştuk, topla öldürmüştük ama.
Nereden geldi?
Nerede?
Şurada.
Aa, burada ya, bu gene gelmiş ya. Ne yapacağız bunu ya biz ya?
Ne? Biz toptan öldürmüştük.
Evet, topla öldürmüştük, yine gelmiş.
Şimdi kırmızı.
Buna bir tuzak kurmamız lazım Hulusi.
Evet.
Sen neden geldin HAGY WAGİ? Bizden ne istiyorsun?
Dondurma istiyorum. Çocuğun dondurması çok hoşuma gitti. Kokusu daha burnumda. Lütfen biraz verir misiniz?
Hayır.
Hayır, vermiyoruz, o Hulusi'nin dondurması.
Biraz verseniz ne olacak sanki?
Hayır, vermiyoruz.
Hı hı.
Gel Hulusi, gidelim ona tuzak kurmaya. Gel.
Ben size tuzak kuracağım şimdi.
Hulusi, bunu biliyorsun değil mi?
Evet, Necati maskesi.
Evet, fil Necati. Bunu takalım, onu korkutalım, olmaz mı?
Olur.
Belki gider. Evimize gelmez bir daha.
Evet. Evet.
Hadi tak al bunu. Hulusi çok güzel oldu.
Hı hı.
HAGY WAGİ kesin korkacak senden.
Hı hı.
Hadi gel de korkutalım onu. Gel hadi gel gel gel. Sessiz ol. İşte fil Necati de geldi.
Oo, bu da ne kocaman bir fil. Ben çok korkarım fillerden. Fil Necati, şimdi senin işin bitti.
Hadi Hulusi, hadi döv onu. Döv Hulusi. Hah, ağzını burnunu kır. Döv. Hah. Neden geldin buraya? Ha? Hadi vur Hulusi, vur.
A, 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 a.
Hadi Hulusi, depik at. Oo, iyi depik attın. Şimdi yumruk. Yumrukla. Tamam, düştü düştü, tamam. Gitti.
Öldü gitti.
Evet, öldü. Yine gelmezse. Öldü gitti. Başardık. Çak.